Merhaba arkadaşlar, Merkez Yayınları Matematik Editörü Ali Ercan Hoca ben. Bugün sizlere arkadaşlar yaş problemlerini anlatacağız. Yaş problemleri değerli arkadaşlar Ö S Y M'de ortalama bir tane geliyor. Bazı yıllar gelmiyor. Yani problemler konusu çatısı altında sayı kesir, yaş problemleri, hız problemleri, yüzde kar, faiz problemleri, iş çabuk problemleri gibi saydığınızda yaş problemleri az çıkıyor. Çok fazla çıkmıyor arkadaşlar ama çıktığında da çok zorlayıcı gelmiyor. Yani e, çok rahatlıkla yapabileceğiniz konular, üniteler içerisinde bir tanesi. Değerli arkadaşlar, yaş problemleri bazen çok gıcık olabiliyor, farkındayım. E, o yüzden biz şöyle genel itibariyle başlayacağız. Burada ön bilgilendirme yapıldı. E, sizlere hani e, problemlerde kullanacağımız tekniklerle alakalı bir takım bilgilendirmeler yapıldı. Ben bu bilgilendirmeleri buradan okuyarak sizin vaktinizi almak istemiyorum. Bunları siz e, okuyarak hani ne anlatmak istediğimizi oradan görebilirsiniz ama ben direkt sorular üzerinde size izah etmeye çalışacağım. Hemen bir tane örneğimiz var. Ahmet Bey bugün altmış beş yaşındadır. Ahmet Bey oğlunun yaşındayken bugünkü yaşının bir bölü üçü yaştaydı. Ahmet Bey oğlunun yaşındayken oğlu bugünkü yaşının bir bölü üçü yaştaydı demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Ee, şuraya bir Ahmet Bey diyelim. Şöyle Ahmet Bey diyelim. Yanına da oğlu diyelim. Şurada da oğlu var. Burada arkadaşlar şurada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. bir bölü üç ifadesi var. Biz kesir problemlerinde de ifade etmiştik. Ee, sayıya bilinmeyen x deyip daha sonra x bölü üç şeklinde yazmaktansa orada bir bölü üç dediğinden dolayı bir yere bir değişken atayacaksanız a, b, x gibi bir şeyler atayacaksanız oralara bölünebilen bir sayı yazmanızda fayda var demiştik. Yani dolayısıyla biz bir yere x diyeceksek eğer oraya şuradaki sayıdan dolayı üçe bölme durumundan dolayı biz ona üç x desek daha güzel olur diyoruz. Çünkü her zaman rasyonel sayılarla işlem yapmak biraz daha kafa yorar, zihin yorar. Gerek yok arkadaşlar. Daha kolay pratik hale getirebiliriz. O yüzden buradaki sayılara bölünebilen sayılar ifade etmeye çalışacağız. Şöyle yapalım. Şurada bugün var. Bugün Ahmet Bey kaç yaşındadır? Bugün Ahmet Bey altmış beş yaşındaymış arkadaşlar. Oğlu kaç yaşında olsun? Oğluna x demiyorum. Az önce ifade ettim. Şimdi üç x diyorum. Neden? Çünkü bir bölü üçünü alacağım ya, rahatlıkla alabileyim diye. İstersen altı x de. Sonuçta üçe bölünen bir şey olsun. Hiç problem değil. Hocam ben x'e alıştım. X de hiç problem değil. Yöntem hep aynı. Tekrar başlıyoruz. Ahmet Bey bugün altmış beş yaşındadır. Ahmet Bey oğlunun yaşındayken oğlunun yaşı nedir arkadaşlar? üç x midir? Yani üç x. Geriye gittiniz değil mi şu an? Geçmişe gittiniz. Geçmişe gittiğinizde şurada geçmişteyiz. Ahmet Bey şu anki oğlunun yaşındayken oğlu da bunun bir bölü üçü yaşındaymış. Yani x yaşındaymış. Arkadaşlar kaç yıl geriye gittiniz? Hemen şuradan görebiliyorsunuz bakın. Kaç yıl geriye gittiniz? üç x'ten x'i çıkartırsanız iki x yıl geriye gittiniz siz. Yani şurada da iki x yıl var.
üç x'in üzerine ya da x yaşında üzerine iki x eklerseniz, ileriye giderseniz, günümüze doğru gelirseniz iki x yıl geçmiş olur. O zaman siz de buradaki üç x'in üzerine iki x eklerseniz, artı iki x yaparsanız beş x sayısının altmış beşe eşit olması lazım. X buradan arkadaşlar kaç gelecektir? on üç gelecektir. X on üç ise oğlunun bugünkü yaşı soruluyor bize. O zaman üç çarpı on üç ile bugünkü yaşının otuz dokuz olması gerektiğini bulursunuz. Dediğim gibi burada siz buna x deyip sonra buraya x bölü üç deyip sonra x'ten x bölü üçü çıkaracaksınız. üç x eksi x diyeceksiniz. iki x bölü üç diyeceksiniz falan filan. Sonra aradaki yaş farkını tekrardan geleceksiniz. Burada üç x'e iki x bölü üçü ekleyeceksiniz. Buradan düzenleyeceksiniz falan filan. Yani bu yapılabilir. Çözümde arkadaşlar biz öyle yaptık. Çünkü e, alışılmış standardın bazen dışına çıktığınız zaman burada yazılı olarak ifade etmek biraz sıkıntılı olabiliyor. Şöyle oluyor. Biz burada buraya üç x yazıyoruz. İyi de oraya, oraya hoca neden üç x yazmış? Niye x yazmamış gibi bazen arkadaşların kafasına takılabiliyor. O yüzden e, çözümlerde biz genellikle yazılı çözümlerde, bu şekildeki çözümlerde standardı takip ediyoruz. Ama videolarda böyle hız kazanacağız diyoruz arkadaşlar. Hemen devam ettim bir sonraki örneğimizle. Bir annenin yaşı kızının yaşının üç katıdır. Tamam, yapalım. Anne, şurada da kızı olsun. Kızına x derseniz annenin yaşı üç x olsun. Kızı annesinin yaşına geldiğinde, kızının annesinin yaşına gelebilmesi için arkadaşlar iki x yıl geçmesi lazım. iki x yıl geçmeli. Ve şu anda kızı büyüdü. üç x yaşında oldu. E kızı büyürken annesi boş duracak hali yok. O da büyüyecek. Yani yaşlanacak. Dolayısıyla aynı yıl bunun için de geçerli olacak. O da iki x olacak. Ve annesinin şu andaki yaşı beş x'tir. Arkadaşlar dikkat ederseniz ben sadece şu aşamayı yaptım. İşte kızı, annesi kızının üç katıdır, katıdır demiş. Sonra kız annesinin yaşına geldiğinde diye bir ifade kullanmış. Devamını hiç okumadım fark ettiyseniz. Şuraya hemen kendim bilerek yaptım. Siz de bu alışkanlığı yapın. Eğer ilerletiyorsanız burayı, burayı da ilerletin. Çift taraflı ilerletmiş oldunuz. Yaptık şu anda. Kızı annesinin yaşına geldi. Kızı annesinin yaşına geldiğinde yaşları toplamı kaç oluyormuş? doksan altı oluyormuş. Yani siz buradan beş x ile üç x'i toplarsanız doksan altı oluyormuş. sekiz x arkadaşlar doksan altıya eşitse her tarafı sekize böldünüz. Buradan x sayısının on iki olması gerektiğini gördünüz. Kızı bugün kaç yaşındadır? on iki yaşındadır. Şu anda yaptığımız işlem, yani burası neydi? Bugündü. Bugün kızı ve annesinin yaşlarını bu şekilde bulduk arkadaşlar. Devam edelim.
<clears throat> Örnek iki, yani soru iki. Kerem'in yaşı Selin'in yaşının üç katıdır. Hemen şuraya bir Kerem diyelim. Şuraya da Selin diyelim. dört yıl sonra Kerem'in yaşı Selin'in yaşının iki katı olacaktır. Arkadaşlar ilk başta şunu bir yapalım. Kerem'in yaşı Selin'in yaşının üç katıysa ben buraya x derim. Şuraya da üç x derim. Aradan dört yıl geçecekmiş. Artı dört olacak. Bunun yaşı ne olur? X artı dört olur. E dört yıl boyunca bu da büyüyecek. O da büyüdü. O da üç x artı dört oldu. Şimdi yeniden bana söyle oranları nedir diye sorduğum zaman o dört yıl geçtikten sonra bana yeniden söyle dediğim zaman bana şu cevap veriyorlar. dört yıl sonra Kerem'in yaşı Selin'in yaşının iki katı olacaktır. Yani büyük olan bu mu? Şimdi burada bazen şu problemler oluyor. Hocam bir diğerinin iki katı. Ben o ikiyi nereye yazacağım bir türlü karar veremiyorum. Kerem'e mi yazacağım? Selin'e mi yazacağım? Nın nun dediği şeylerde genellikle yazılır arkadaşlar. Yaşının, kimin yaşının? Selin'in. O zaman onu iki, onu iki ile çarpacaksınız. Nın nun denilen ifadelerde e, çarpı ikiyi ona yazmanız lazım. Bunu çok karıştıran arkadaşımız oluyor. Gidiyor ikiyi buraya yazıyorlar. Büyük olan bu arkadaşlar. Küçük olan bu. Küçük olanı siz iki ile çarpmalısınız ki eşitlenebilsin. Büyük olan zaten büyük. Bir de kalkıp onu iki ile çarparsan nasıl eşitlenecek o? O yüzden genellikle şuradan da bulabilirsiniz. Yaşının, yaşının dediği yerlerde Selin'in yaşının dediği için x artı dördü buraya yapıştırdınız. iki x artı sekiz. Buradan da üç x artı dört gelir. X'i öbür tarafa salladınız. X eşittir dört diye buldunuz. Demek ki Selin'in bugünkü yaşı arkadaşlar dörtmüş. Devam ettik. üç kardeşin yaşları toplamı kırk dörttür. Ortanca kardeş büyük kardeşten beş yaş küçük, küçük kardeşten üç yaş büyüktür. Şöyle yapalım. Bu kardeş bir olsun, kardeş iki olsun, bu da kardeş üç olsun. üç tane kardeşimiz varmış. Bunların yaşları toplamı arkadaşlar, bunları toplarsak yüz kırk dört yapıyormuş. Bunların yaşları toplamı yüz kırk dörtmüş. Hemen şöyle yapalım. Ortanca kardeş büyük kardeşten beş yaş küçük. Ortanca kardeş bu. Ortanca kardeş büyük kardeşten beş yaş küçük olsun. Küçük kardeşten de üç yaş büyük olsun. O zaman küçük kardeşe ben A diyeceğim. Ortanca kardeş küçük kardeşten üç yaş büyük. O zaman budur. Ortanca kardeş küçük kardeşten üç yaş büyüktür. Ortanca kardeş büyük kardeşten beş yaş küçüktür. O zaman büyük kardeş de beş yaş küçükse aradaki yaş farkı beş olacak şekilde ayarladım. Burada arkadaşlar ben şunu da yapabilirdim. Yani cümleye şuradan başlayıp buna x deyip buna x eksi sekiz deyip işte buna da x eksi beş deyip yapabilirdim. Bunu şundan dolayı yapmıyorum. Eksiler her zaman sizi hataya düşürür. İşlem yaparken size ufak bir germe yapar. Eksi eksinin çarpımı artı olur. Orada işaret kaybolur vesaire. O yüzden ben mümkün mertebe eksileri kullanmamaya çalışıyorum ama bu şekilde de olur yani. Problem değil. Genelde zaten e, bu tarz yapılır ama ben şu pratik yolu kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bu yaşlar toplamı ne olacakmış? yüz kırk dört, e, kırk dört olacakmış. yüz kırk dört nereden çıktı? Şurası kırk dört olacak. Dolayısıyla A artı üç artı A artı sekiz sayısı eşittir kırk dört olacaksa A'ları topladınız. üç tane A artı on bir eşittir kırk dört ise üç A eşittir otuz üçten A sayısı eşittir arkadaşlar on bir olarak bulunur. En küçük kardeşimiz A yaşındaymış. Bize en büyük kardeş soruyor. Büyük kardeş sorulur arkadaşlar. Dolayısıyla büyük kardeş nedir arkadaşlar? on dokuz yaşında olması gerekir. Yani cevap Edirne olması gerekiyor. Evet, bakın burada demiş ki Emine ile Miray'ın yaşları toplamı otuz altıdır. üç yıl önce Emine'nin yaşı Miray'ın yaşının üç bölü iki katı olduğuna göre Emine'nin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen şuraya Emine ve Miray diye yazıyoruz. Buraya bir şekilde yazdık. Ee, bunların şu anki bugünkü yaşlarından bir tanesini Emine'ye A diyelim. O zaman Miray'ın yaşı da otuz altı eksi A şeklinde yazılabilir. Siz buraya B de diyebilirsiniz. Fark etmez. Bu da olur. Şu anda A ve otuz altı eksi A yaşlarındalar. üç yıl geriye gidiyoruz. üç yıl geriye gidince bunun yaşı A eksi üç olacaktır. Miray'ın yaşı ise üç yıl geriye giderseniz bu ifadeden üç çıkartırsanız otuz üç eksi A yaşında olacaktır arkadaşlar. üç yıl geriye gittik. Yaşlarını bu şekilde tespit ettik. İşte diyor ki bu şekilde olursa Emine'nin yaşı Miray'ın yaşının üç bölü iki katı oluyormuş. Şuraya M yazdık. Yaşının dediği için üç bölü iki oraya yazdınız. O zaman Emine'nin yaşını yazalım. Emine A eksi üç yaşındadır. üç bölü iki çarpı otuz üç eksi A dediniz. Şu ikiyi karşı tarafa attık arkadaşlar. İçler dışlar yaptık. iki A eksi altı eşittir doksan dokuz eksi üç A olacaktır. üç A'yı öbür tarafa artı olarak attım. beş A oldu. Şuradaki doksan dokuzu karşıya atarsanız ne olacaktır arkadaşlar? yüz beş olacaktır. Dolayısıyla A sayısı her tarafı beşe bölerek yirmi bir olarak bulunur. A sayısı yirmi birmiş. Peki bizden ne istiyormuş? Emine'nin bugünkü yaşını istiyor. Yani cevap buldunuz. Cevap Ceyhan seçeneği olması gerekir. Dördüncü sorumuzun çözümü bu şekilde. Devam ediyorum yedinci soruyla. <clears throat> Bir babanın yaşı ile iki çocuğun yaşları toplamı yetmiş ikidir. Şimdi bakın burada biz bir tane baba yazalım. Şuraya da küçük çocuk yazalım. Buraya da e, büyük çocuk diye yazalım. Arkadaşlar küçük çocuğa biz şöyle diyelim. Buna y diyelim. Buna da x diyelim. Büyük çocuğu sorduğu için x'i bulmaya çalışacağız. Babanın yaşı da baba ile iki çocuğun yaşları toplamı yetmiş iki ise o zaman yetmiş ikiden bu çocukların yaşlarını çıkartırsanız babanın yaşını bulursunuz. Bunların yaşları toplamı yetmiş iki ise eğer şu çocuğun ve bu çocuğun yaşlarını toplam yetmiş ikiden çıkartırsak babanın bugünkü yaşını elde etmiş oluruz. Küçük çocuk abisinin yaşına geldiğinde, küçük çocuk abisinin yaşına gelecekse x yaşında olur. Ne kadar yıl geçiyor arkadaşlar? X eksi y kadar yıl geçiyor. O zaman x eksi y yıl kadar bu yaştan bu yaşı çıkartırsanız aradaki farkı bulursunuz. Bu kadar yıl geçmiştir. O zaman büyük çocukta ne olacaktır? X eksi y kadar büyüyecektir. O zaman büyütelim. X yaşındaydı. Bu kadar yıl geçerse çocuğun abisinin yaşı artık iki x eksi y oldu.
Tabi bu esnada ne olacaktır? Baba da büyüyecektir değil mi? Yaşlanacaktır. X eksi y diye yazdık. Buradan e, toplarsak arkadaşlar yetmiş iki eksi y şeklinde buluruz. yetmiş iki eksi iki y şeklinde buluruz. Diyor ki bize küçük çocuk abisi yaşına geldiğinde geldi. Bu yaşına geldiğinde büyük çocuğun yaşı babasının o günkü yaşının yarısıymış. O zaman hemen şöyle yapıyorsunuz. yetmiş iki eksi iki y'nin yarısı eşittir iki x eksi y olacaktır. Abisinin yaşı babasının yaşının yarısına eşittir. Buradan düzenleme yapıyoruz arkadaşlar. yetmiş iki eksi iki y eşittir iki x eksi, pardon şurayı düzelteyim. Çarpacaktık orayı. dört x eksi iki y şeklinde olması gerekiyor. Bakın eksi iki y var, eksi iki y var. Bunlar birbirini götürür. Burada sadece yetmiş iki eşittir dört x kalır. Her iki tarafı dörde bölerseniz arkadaşlar x eşittir on sekiz olarak bulunur. Demek ki büyük çocuk kaç yaşındaymış? on sekiz yaşındadır diyebiliriz. Devam edelim. <clears throat> Evet, şöyle bir şey varmış. Bakalım. Mert, Mehmet var, Mert ve Can var. Bunlar yaşlarını birer karta yazarak kendi aralarında yaşlarıyla ilgili sayısal yorumlar yapmaktadırlar. Benim yaşım Can'ın yaşının bir bölü üçü. Can da diyormuş ki benim yaşım Mehmet'in yaşının iki bölü beşi kadardır. Mehmet de benim yaşım on beşten fazladır. Bu üçünün yaşları toplamı tam sayı olduğuna göre Mert ve Can'ın yaşları toplamı en az kaç olur demiş. Arkadaşlar hemen şöyle yapıyoruz. Şuradaki sayılara göre bir değer vereceğiz. Bir, yani on beş, üç ve beşin ortak katı on beştir. Biz bunlara on beşli bir şeyler vermemiz gerekiyor. Yani üçe ve beşe bölünebilen şeyler yapalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. Mert yazdık. Mehmet yazdık veya şöyle diyelim. İlk başta Mehmet'le başlamış. Biz de öyle yapalım. Şuraya Mehmet dedik. Buraya Mert yazdık. Şuraya da Can dedik. Bakalım Mert ne diyor? Benim yaşım Can'ın yaşının bir bölü üçü kadardır. Bunu söyleyen Mert. O zaman Can'ın yaşını arkadaşlar on beş x diyorum. Rahatlıkla üçe böleyim diye. Belki beşe de böleceğiz ileride. Şurada beşe de bölünme olduğu için. Mert diyor ki benim yaşımı bulmak istiyorsan Can'ın yaşının bir bölü üçünü al. O zaman Mert'in yaşı beş x'tir. Can da diyor ki benim yaşım Mehmet'in yaşının iki bölü beşi kadardır. iki bölü beşi kadar diyorsa Mehmet'in yaşının iki bölü beşi kadarsa Mehmet'in yaşının iki bölü beşini alırsanız on beş x yapıyormuş arkadaşlar. Buradan Mehmet'in yaşını bulduk. Mehmet'in yaşı şöyle olacaktır. beş çarpı on beş x bölü iki olacaktır. Yani bunu hesapladık hemen burada. Buraya işte ne diyeceğiz? yetmiş beş x bölü iki geldi. Benim yaşım Mehmet'in yaşının iki bölü beşi kadardır dedi. Bunu hemen şuradan sildim.
Şimdi bunları bulduk. Bunların yaşları tam sayı olduğuna göre yaşları toplamı en az kaçtır? Hemen bunların yaşlarını bir toplayalım. yetmiş beş x bölü iki artı beş x artı on beş x. Buradan şurası arkadaşlar on beş x ile beş toplarsanız yirmi x yapar. yetmiş beş x bölü iki eşittir yirmi x yapar. Çarptığınız yüz beş x bölü iki yaptı. Bakayım bir daha kırk, yüz on beş yapar şurası. Bu ifade böyle yapılabilir. Ya da şöyle de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu hepsini silelim isterseniz. Burada yetmiş beş bölü ikiler falan var. Bunları silebilir, silebiliriz. Ve şu şekilde de yapabiliriz. Yeni bir başka bir yöntem yapalım. Mehmet, Mert, Can bu şekilde yazdım. Buradan başladım. İstersem şuradan da başlayabilirim. Can diyor ki benim yaşım Mehmet'in yaşının iki bölü beşi kadardır. Arkadaşlar burada ilk başta şuradan başlayıp sonra Mert'e de gidebilirsiniz. Çünkü e, Mehmet'ten başlayıp Can'a, Can'dan da Mert'e dönebiliriz. Dolayısıyla bu işlemleri yapabilmek adına şöyle bir rakam belirleyelim. Ne olsun o sayı diye. E, o sayıya hemen bir şey verelim. Mesela ben diyorum ki bu Mehmet'in yaşına beşe bölünebilen bir şey olsun diye. Buna on beş x desek mesela. Buna on beş x desek. Can diyor ki benim yaşım Mehmet'in yaşının Mehmet'in yaşının iki bölü beşidir. Hemen bir kenarda Mehmet'in yaşının iki bölü beşini aldınız. Burada ne yapar? üç x, üç x çarpı iki ne yapar? altı x yapar değil mi? O zaman Can'ın yaşı altı x oldu. Bunu hallettik. Sıra geldi Mert'e. Bunu yaptım. Sıra geldi Mert. Benim yaşım Can'ın yaşının üçte biridir. Can'ın yaşının üçte biri ne yapar arkadaşlar? iki x yapar değil mi? Bu şekilde yaptık. Şimdi bunların yaşları toplamı e, en az kaçtır diyor. Buradan on beş x'i, iki x'i ve e, Mert ve Can'ın yaşları toplamı. Hepsini değil, Mert ve Can'ın yaşları toplamını merak ediyoruz. O zaman iki x artı altı x olacaktır. O zaman sekiz x oldu. Yani bizim cevabımız sekizin katı olan bir cevap olması gerekiyor. Bu arada en son maddeyi hiç kullanmadık. Onu da kullanıyoruz. Benim yaşım on beşten fazladır. Mert diyor bunu. E, o zaman siz buraya x gördüğünüz yere bir yazamazsınız. Çünkü bir yazarsanız Mehmet'in yaşı on beş olacaktır. O zaman en az iki yazmanız gerekir. En az iki yazmanız gerekiyor. E, çünkü en az dediği için. O zaman biz de burada x gördüğümüz yere iki yazarsak bu Mert ve Can'ın yaşları arkadaşlar en az ne olur? on altı olur diyebiliriz. Dediğimiz gibi bu şekilde yapılabilir. Bu tamamen harflendirme size bağlı. Siz hangisini yaparsanız artık. Devam ediyoruz. Canan ve Esma birbirlerinin yaşlarını tespit etmek için bir torbada bulunan üzerinde farklı yazının yazılı olduğu yaş tahmin kartlarından çekerek yaşlar hakkında tahminde bulunuyorlar. Esma aşağıdaki dört farklı kartı çekerek Canan'ın yaşını söylüyor. E, Esma bu kartları çekmiş. Diyor ki Canan'a. Canan Esma'ya bu çektiğin kartlardaki sayıların hiçbirisi benim yaşıma eşit değildir. Ancak bu sayıların ikişerli toplamlarına bakarak yaşımı bulmaya çalışırsan iki bölü üç olasılıkla yanlış cevabı bulacaksın diyor. Buna göre Canan'ın Canan'ın yaşı kaçtır demiş. Biraz olasılıkla alakalı arkadaşlar.
Ee, burada hemen ikişerli toplamlarını yapmamız gerekiyor. Canan'ın yaşı kaçtır diye sormuş. Evet, güzel bir soru. Biraz düşünmeniz gerekecek. Burada şöyle yapalım. Ee, Canan Esma'ya bu çektiğin kartlardaki sayıların hiçbirisi benim yaşıma eşit değildir. Yani bunlardan hiçbirisi e, Canan'ın yaşı değilmiş arkadaşlar. Ancak bu sayıların ikişerli toplamlarına bakarak yaşımı bulmaya çalışırsan. Şimdi yaşlarını bir toplayalım şöyle. beş artı on iki. on yedi yapar. beş ile yediyi toplayacaksınız. Ee, ne yapar? on iki yaptı. beş ile onu topladınız. on beş yaptı. Daha sonra on iki ile yediyi topladınız. on dokuz çıktı. Daha sonra on iki ile onu topladınız. yirmi iki çıktı. Bunu da hallettik. yedi ile bu sefer onu topladınız ve cevap da on yedi geldi. Toplamda kaç tane var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda bir kere olasılık şudur arkadaşlar. Olasılık istenilen durum bölü tüm durum şeklinde hesaplanıyordu. İstenilen durum bölü tüm durum şeklinde hesaplanır. Ee, benim yaşımı bulmaya çalışırsan iki bölü üç olasılıkla yanlış cevabı bulacaksın diyor. O zaman doğru cevabı bulması için bir bölü üç olması lazım. Yani olasılık her zaman birdir arkadaşlar. Tüm durumlar, olabilecekler, olamayacaklar, bütün varyasyonlar hepsi toplandığı zaman biri vermek zorunda. Olasılık hiçbir zaman biri geçemez bir değerini. Dolayısıyla bulamama olasılığınız iki bölü üç ise bulma olasılığınız da bir bölü üçtür. Demek ki istenilen durum bölü tüm durum yaparsanız bir bölü üç olacak. Peki bizim kaç tane durumumuz var bu şekilde? iki, dört, altı tane durum var demiştik. O zaman bizim e, buraya öyle bir şey yazmamız lazım ki cevap bir bölü üç çıksın. Bakın burada ne var? üçün iki katı var. üçün iki katı varsa burada da birin iki katı olması lazım. Demek ki istenilen durum iki tane olması lazım. Burada iki tane olan hangisi var arkadaşlar? iki tane olan sadece on yedi var. Demek ki Canan'ın yaşı on yedidir diyebiliriz. Burada olasılık bilgisiyle e, biraz daha böyle yeni nesil bir soruya e, karıştırılarak yapılmış yaş problemi sorusu. Burada bir ekstra bilgi bilmeniz gerekiyor. Bütün olasılıklar arkadaşlar, bütün olasılıklar. E, mesela örneğin şöyle düşünebilirsiniz. Bir maç yaptığınız zaman, bir oyun oynadığınız zaman e, kaç ihtimal vardır? Yenebilirsiniz, mağlup olabilirsiniz, berabere kalabilirsiniz. Yani üç tane durum vardır. Bu üç tane durumu e, topladığınızda her birinin ayrı ayrı ihtimalleri olabilir. Bu üç durumu topladığınızda her zaman birdir. E, bir kalemi yere attığınız zaman ya yere düşebilir e, ya da e, başka bir ihtimal var mıdır? Yoktur değil mi? O zaman yine birdir. Ya da bir yumurtayı yere atarsınız. Yumurta ya kırılabilir ya da kırılmaz. İki ihtimal vardır. Yine toplamları birdir. Her şekilde bir yapması gerekiyor. Dolayısıyla biz de olamama olasılığı iki bölü üç ise olma olasılığı bir bölü üç diyerek bu soruyu hallettik. Bu şekilde olması lazım.
Devam edelim. Bir sonraki sorumuz örnek on. Bir annenin yaşları farkı, bir annenin yaşları farklı, bir annenin yaşları farklı üç çocuğunun yaşları toplamı üç katına eşittir. Bir annenin yaşları farklı üç çocuğunun, şurada bir virgül koyarsak, bir annenin yaşları farklı üç çocuğunun yaşları toplamının üç katına eşittir. beş yıl sonra annenin yaşlarını, annenin yaşı çocukların yaşlarının toplamı iki katına eşit olacağına göre bu küçük bu e, toplamda küçük çocuk en çok kaç yaşındadır demiş. Hemen yapalım. Bol miktarda benzer kelimeler var. Burada şuna Ç bir diyelim. Çocuk bir, çocuk bir, çocuk iki ve çocuk üç. Bunlara farklı yaşlar olsunlar diye A B C ismini verelim. Annenin yaşı, yaşları farklı üç çocuğun yaşları toplamının üç katına eşittir. O zaman anne üç A artı üç B artı üç C yaşındadır. Hepsinin yaşlarının üç katına eşitmiş. beş yıl sonra arkadaşlar beş yıl sonra anne beş yaş daha yaşlanacaktır ve yaşı üç A artı üç B artı üç C artı beş olacaktır. Şimdi bu ne olacaktır beş yıl sonra? A artı beş olacaktır. Bu ne olacaktır beş yıl sonra? B artı beş olacaktır. Bu ne olacaktır beş yıl sonra? O da C artı beş olacaktır değil mi? Hemen buraya yazdık. Şimdi bunların yaşlarını bulduk. beş yıl sonraki yaşları. Diyor ki beş yıl sonra annenin yaşını hesaplamak istersen şunların yaşları toplamının iki katıdır. Şunları bir toplayalım. A artı B artı C artı on beştir. İşte bunun iki katını alırsanız annenin yaşına eşit olacakmış. üç A artı üç B artı üç C artı beşe eşit olacakmış. Buradan gerekli düzenlemeleri hemen şöyle yapalım. iki B artı iki C artı otuz diye bulduk. Buradan arkadaşlar eşitliğin diğer tarafına iki A'yı iki B'yi iki C'yi atarsanız burada sadece A artı B artı C kalır. Burada otuz sayısı vardı. beşi de bu tarafa atarsanız eğer yirmi beş şeklinde buluruz. A B C şeklinde. Küçük çocuk bugün en çok kaç yaş, kaç yaşındadır demiş. Hemen şöyle yapalım. A artı B artı C eşittir yirmi beş ifadesini bulduk arkadaşlar. Şimdi burada küçük çocuğun en çok kaç yaşında olduğunu tespit etmek istiyorsanız yirmi beş sayısını beşe bölmeniz gerekiyor. yirmi beş sayısını biliyorum. beşe, özür dilerim, yirmi beş sayısını üçe bölmeniz gerekiyor. yirmi beş sayısı arkadaşlar üçe bölünmez. Ama her biri farklı yaşta ya, o yüzden onu e, dağıtmanız gerekiyor. Hemen bu ifade üçe böldünüz. Kaç kere var? sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört. Burada ne kaldı? bir kaldı. Dolayısıyla bunlar takribi sekiz yaşlarına yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Buna mesela sekiz yaşındadır diye buna sekiz versek. Ee, sonra şuna dokuz versek ne olacaktır? Bu on yedi yaşında olacaktır arkadaşlar, değil mi? on yedi yaşındaysa e, bunun da tekrardan sekiz yaşında olması lazım. Ama yaşları farklı diyor. O yüzden ona sekiz veremeyeceksiniz. Ne yapacaksınız hemen? Bunu on yapacağız. Evet, bunu on yapsak şöyle yapalım.
E, bunu on yapsak o zaman burası on sekiz olur. on sekiz ise arkadaşlar şu yedi yaşında olmuş olacak. Değil mi? Bu bir seçenek. Yani şöyle yaptık. A B C eşittir yirmi beş ise buna sekiz yaşında da dedik. Buna on yaşında olabilir dedik. Buna da yedi yaşında olmak düşer dedik. Peki şöyle yapsam. Buna dokuz versek, şuna on versek ne olacaktır? on dokuz olacaktır. O zaman bu da altı olur. Daha da küçüldü. Yani bu ifade küçülmüş oldu. O yüzden arkadaşlar istediğimiz şey maksimum budur. Ben çocukların yaşlarının takribi yaklaşık olarak kaç olması gerektiğini buldum. sekiz civarında o yaşlarda olması gerekiyor diye düşündük. Ve küçük çocuk en küçük yedi yaşında olması lazım diyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi yaş problemlerinin mantığı genel olarak bu şekilde biri diğerinin yaşına geldiğinde ifadeleri kullanılır. Arkadaşlar burada şunu da ifade edelim. Bazı sorularda karşınıza şu çıkacaktır. İlerleyen kısımlarda buralarda var. Onlar orada çıkacak. İnsanların yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. Bir annenin yaşı çocuklarının yaşları farkının beş katına eşitse diye, çocukların yaşları farkı eğer onsa aradan kaç yıl geçerse geçsin anne ile çocukların yaşları arasında hep aynı fark olacaktır. Fark hiçbir zaman değişmez. Ee, burada ona dikkat edin. Bu tarz sorularda dediğim gibi e, bol miktarda sorumuz var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, bunları çözün e, ve güzel bir şekilde hazırlanmış olursunuz yaş problemleri ünitesine. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere arkadaşlar.